Bulamıyorum ya. O ne? Gözlerim mi bozuldu? Sahte değil bunlar değil mi? Bakayım. Bakayım bakayım. Diamond. Oo, bir de bir sürü var. Oo. Meşale nasıl yapabiliyorum bir sürü? Oha, harbiden elmas bunlar. Niye ben bunu kırdım? Şuraya kas. Artık biz Diamond'dan kılıç bile yapabiliriz şu an. Diamond'dan elmas yapmak isterim. Bakayım başka var mı? Bak bitiriyor. Elmas keşke bitmese de olsa. Bakayım daha var mı bu? Şurası var, bitti. Daha var, bir de elmas var. Kırıp durma sen de şunu ya. Alamıyorum. Şimdi craft table alalım. Artık demirlerle de işimiz yok. Netherite yapamam. 2 2 2 2 olmaz. Dur, abartma. Hop. Don. Danin. Şimdi diamond kılıç yapalım. Bir de diamond balta. Dur. Tamam, artık demirden eşyaları da atalım. Sadece kazma kalsın bari. Geri kazma. Demir at. Boyalar kalsın. Lapis at. Şunu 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 al. Şunu al. Kömürlerde beşimiz yok.
Lazım olan eşyalar şu anda bana bak. Fırında çok bir şey yaramaz artık. Görüşürüz. Şu anda bir sürü çöpler burada. Demirden eşyaları bile attım şu anda. Aa, dur ama değil mi? Hiç kıyafet yapmadım. Kombinime bak. Arkamda benim şort mu var? Yok. Bari demirden set yapsaydım. Ben set yapmayı unuttum ya. Artık gibi tuvaletlerle savaşma zamanı. Unuttunuz mu gibi tuvaletleri? Unutmamışsınızdır. Yatak nasıl yapacağım? Bana koyun lazım. Gel bakalım. Merhaba. Beni mi öldürmeye gidiyorsun acaba? Seni öldüremiyorum. Bari şu tuvalet uçmayan tuvaletleri öldüreyim. Gel bakalım, seni şimdi öldüreceğim. G-Man abi, görüşürüz. Ben şunlara bir şey yapacağım. Sponge falan çekeceğim. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Hayır, gelme. Gelme ya, niye geliyor? Gel buraya tuvaletçik. Gibi tuvalet oluyor. Siz sifon çekeceğim. Gel buraya, sifon çekeceğim. Sifon çekeceğim. Hoba. Soruş. Sifon çekemiyorum. Sifon çekemiyorum. Gelsene buraya, skip tuvalet ölümsüz mü? Alsana. Alsana, sifona vuruyor. Heh. Öldü be. Bana niye bakıyorsunuz acaba? Öf, kaç. Işık olarak kaç. Allah'ım, Allah'ım beni yiyecekler. Nerede?
Orada şarkı söylüyor. Allah kaç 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 kaç. Kaç kaç. Çok hızlı gidiyorum. Game mode'da ne diyelim. Bak burada var, ışık var. Işık ne? Lav mı var? Meşale biterse ben yeni meşale yaparım. Sıkıntı yok. Titan kamerdamların olduğu yer nerede ya? İnternet kapat der. Kapat. Kapat. Duracaksın illa ya. <laughs> Kapattım. İnternet gitti artık, kötü çekecek oyun diyor. Ne yapayım? Lan sönmüyor değil mi? Aa. O buz. Aa. Ne oldu az önce? Herobrine gel. Dur. Şuraya gelirse bir şey oluyor. Ne oluyor? Buraya gelsin. Hayır gelmesin, oraya Herobrine gelir o zaman. Yeni mi öğreniyorum? Allah belanı kaç. Sönüyor. Kırılıyor. O kırıldı o da. Meşale bitti amına koyayım. Kömür mü lazım? Aa. Ben kömürleri niye attım ki? En azından sabah oluyor. Kapatayım.
Artık skibidi kaçmıyorum. Gelin lan buraya. Gelmeyin lan buraya. Ağaç, çiçekli ağaç. Ha, gitti. Bak, küçük şey. Minik tavşan. Burada niye kırık bir yer var? Acaba ben gidiyorum. Ha, artık görebiliyorum. Yine öğrenmiyorum en azından. Şekerler var. Gel bakayım. Korkma küçük şey. Niye kaçıyorsunuz benden ya? Sen baban yaratık. Sakın ona gitme. Büyük canavar. Ben bir şey yapmak istemedim. Sen balık yiyecek misin? Ben yemeyeceğim. Aha. Tıklamış o yiyor. Bizim istiyorsun. Taktik. Bitti oyun artık yani. Ben onu bitirdim. Elmastan eşyalar yaptım. Herkese görüşürüz. Bye bye.